Merhaba sevgili kelime kaşifleri. Gün içinde konuşurken farkında olmadan bambaşka dillerden kelimeler kullandığımızı hiç düşündünüz mü? İşte bugün dilimize gizlice yerleşmiş bu yabancı kelimeleri bir bir yakalayacağız. Hem de yerlerine ne kadar güzel Türkçe kelimeler koyabileceğimizi göreceğiz. Hazırsanız kelime avı maceramız başlasın. Şimdi tam bir dedektif gibi dikkat kesilme zamanı. Birazdan ekrana bir cümle gelecek. Bakalım aranızdaki en dikkatli gözler bu cümledeki garipliği hemen fark edebilecek mi? Hazır mısınız? İşte geliyor.
Cümlemiz şöyle. Arkadaşımla online chat yaparken ona bir selfie gönderdim. Bir saniye. Burada kulağa biraz farklı gelen kelimeler var sanki. Online, chat, selfie. Bu kelimeler size de tanıdık geldi, değil mi? Ama sanki bizim dilimize ait değiller, başka bir yerden misafirliğe gelmiş gibiler. İşte bizim bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bu misafir kelimelerin yerine harika Türkçe karşılıklarını bulmak. Bu gizemi çözmeye var mısınız?
Ve işte maceramızın asıl konusu, dilimizdeki yabancı kelimeler. Biliyorsunuz, teknoloji geliştikçe dünyanın bir ucundan diğer ucuyla konuşabiliyoruz. Bu harika bir şey. Ama işte bu sırada başka dillerin kelimeleri de bizim dilimize atlayıveriyor. Bazen kulağa havalı gelseler de aslında kendi güzel dilimizin yapısını biraz bozabiliyorlar. Hatta bazen birbirimizi anlamamızı bile zorlaştırıyorlar. Gelin bu işe hep beraber bir el atalım. Neden Türkçe kelimeler kullanmalıyız? Şöyle düşünün, bizim dilimiz, yani Türkçemiz, atalarımızdan bize kalan kocaman, değerli bir hazine sandığı gibi. İçi birbirinden güzel, anlamlı kelimelerle dolu. Biz ne zaman yabancı bir kelime yerine kendi güzel Türkçemizi kullansak, o sandığın içine pırıl pırıl parlayan bir mücevher daha eklemiş gibi oluyoruz. Sandığımızı daha da zenginleştiriyoruz. Böylece hem birbirimizi daha iyi anlıyoruz, hem de bu değerli hazinemizi korumuş oluyoruz. Unutmayın, bu hazineyi korumak bizim görevimiz.
Ve işte en eğlenceli an geldi. Kelime oyunu başlasın. Kurallarımız çok ama çok basit. Ekranda bir yabancı kelime belirecek. Siz de benden önce onun Türkçe karşılığını bulmaya çalışacaksınız. Hatta evde yüksek sesle bağırabilirsiniz bile. Hazır mısınız? O zaman dikkat, başlıyoruz.
İlk durağımız her gün içli dışlı olduğumuz bir yer. Teknoloji ve bilgisayar dünyası. Bu aletleri kullanmayı çok seviyoruz. Peki isimlerini doğru söylüyor muyuz? Hadi bakalım bu dünyada hangi yabancı misafirler saklanıyormuş, hep beraber keşfedelim.
Evet, ilk kelime geliyor. Laptop. Hani şu kucağımıza alıp kullandığımız bilgisayar. Ona ne diyebiliriz?
Düşünelim. Tabii ki taşınabilir bilgisayar. Harika. Peki ya computer? Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Bilgisayar. Çok kolaydı. Sırada ekranda o küçük oku hareket ettiren alet var. Mouse. Adı bir hayvana benziyor. O zaman Türkçesi de ne olabilir? Fare. Bakın ne kadar da mantıklı. Peki ya ödevlerimizi kağıda çıkaran printer? Ona da biz yazıcı diyoruz. Çok güzel. Peki bir resmi ya da yazıyı bilgisayara aktarmak için ne kullanırız? Scanner kullanırız, yani tarayıcı. İnternete bağlanmamızı sağlayan o küçük kutu, modem. Onun da Türkçe bir adı var. Hem de çok havalı. Ağ bağdaştırıcısı. Oyun oynarken elimizden düşürmediğimiz joystick, o da aslında kumanda kolu. Ve son olarak arabada yolu bulmamızı sağlayan navigasyon, onun da adı çok basit. Yol bulma sistemi. Gördünüz mü? Hepsinin ne kadar güzel Türkçe isimleri varmış. Vay canına! İlk bölümü başarıyla tamamladınız kelime kahramanları. Şimdi ikinci durağımıza, internet ve iletişim dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır olun, buradaki kelimeleri neredeyse her dakika kullanıyoruz. Bakalım burada neler varmış? Hani en başta bir cümle görmüştük ya, işte o cümlenin kahramanları şimdi karşımızda. İnternete bağlı olduğumuzda ne diyoruz? Online'ım diyoruz. Aslında ne oluyoruz? Çevrim içi. Peki arkadaşımızla chat yapmak yerine ne yapmak daha güzeldir? Sıcacık bir sohbet etmek tabii ki. Gelelim o meşhur kelimeye, selfie. Onun o kadar güzel bir karşılığı var ki, öz çekim. Hadi bir de siz söyleyin. Öz çekim, harika. İnternette bir siteye gitmek için tıkladığımız şey, yani link. O da aslında bir bağlantı. Telefonumuza gelen mesaj için ne diyebiliriz? İleti diyebiliriz. Peki fax diye bir alet vardı eskiden, belki anne babalarınız bilir. Belge gönderirdi. Onun adı da çok eğlenceli, belge geçer. Okulda müdürün yaptığı anons aslında nedir? Bir duyurudur ve haberleri sunan kişiye spiker deriz. O da aslında bir konuşmacı. Süpersiniz. Bu bölümü de tamamladık. Çok iyi gidiyorsunuz. Şimdi de geldik en sevdiğiniz bölüme. Oyunlar, sporlar, çizgi filmler. Bakalım bu eğlence dolu dünyada hangi yabancı kelimelerle dost olmuşuz. Üçüncü tur başlasın. Bir oyun başlıyor. Ne denir? Start mı? Yo, başlangıç. Peki bir filmin veya maçın en sonuna ne denir? Final denir. Yani son ya da bitiş. Maçlardan sonra en çok merak ettiğimiz şey nedir? Skor. Yani takımların aldığı puan. Futbolda kaleyi koruyan oyunculara ne diyoruz? Defans diyoruz. Yani savunma oyuncuları. Takımı çalıştıran kişiye antrenör denir. Ona aynı zamanda çalıştırıcı da diyebiliriz. O çok sevdiğimiz çizgi filmler var ya, onlara animasyon diyoruz. Ama aslında onlar ne kadar güzel birer canlandırma. Okulda ya da evde yaptığımız her türlü aktivite aslında bir etkinliktir. Ve hep hareketli olan, yerinde duramayan birine ne deriz? Çok aktif bir çocuk deriz. Yani çok etkin biri. Gördünüz mü? Türkçesi kulağa ne kadar da hoş geliyor. Kelime oyunumuzda sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi de evden dışarı çıkıp sokakta, markette, yani günlük hayatın tam ortasında karşımıza çıkan kelimelere bakacağız. Dördüncü durağımıza hoş geldiniz.
Karnımız çok acıktı ve canımız fast food istedi. Bir dakika, onun yerine hazır yemek desek nasıl olur? Yanında da buz gibi bir iced tea, yani mis gibi bir soğuk çay. Arkadaşımızdan ayrılırken ne diyoruz? Bye bye. Ama onun yerine sıcacık bir hoşça kal demek daha güzel, değil mi? Bir konuda anlaştığımızda ne deriz? Okay. Oysa ki ne kadar güzel bir kelimemiz var. Tamam. Otobüs tıklım tıklım, yani full. Aslında ne demeliyiz? Dolu. Yemeğimize ekstra bir sos istediğimizde aslında fazladan bir sos istemiş oluruz. Peki ya duble yol? O da çift şeritli yol demektir. Son olarak bir kıyafetin dizaynı çok güzelse demek ki onun tasarımı harikadır. İşte bu kadar basit.
Ve işte geldik son durağa. Burası şampiyonluk etabı. Bu bölümde de düşünürken ve konuşurken sık sık kullandığımız kelimeler var. Bakalım bu son görevi de başarıyla tamamlayabilecek misiniz? Hadi görelim bakalım şampiyonları.
Bir konuda karar vereceğiz diyelim, başka alternatif var mı diye sorarız. Yani başka bir seçenek var mı? Bir soruyu çözerken kullandığımız metot aslında bizim yöntemimizdir. Bu aralar bir şey çok moda olduysa, yani trend olduysa yeni bir akım başlamış demektir. Bir arkadaşımıza karşı içimizde hissettiğimiz o sıcak duyguya sempati deriz. Yani ona karşı bir hoşlanma veya beğeni duyarız. Yolda gördüğümüz bariyer aslında bir engeldir. Peki ya sabahları bizi uyandıran o sinir bozucu alarm? O aslında sadece bir uyarı. Birinin işlerine yardım eden asistanı onun yardımcısıdır. Ve son kelimemiz, önemli bir kağıda yani dökümana biz aslında belge deriz. Ve bitti. Harikasınız. İnanılmaz. Kelime oyununu bir şampiyon gibi tamamladınız. Kendinize kocaman bir alkış.
Bu oyunu bu kadar başarılı bir şekilde bitirdiğinize göre size büyük bir sır verebilirim. Artık sizler sadece bu oyunun bir oyuncusu değilsiniz. Sizler dilimizin koruyucuları, yani birer kelime kahramanısınız. Evet, yanlış duymadınız. Artık sizin bir süper gücünüz var. Pelerininiz ve kalkanınız da işte bu öğrendiğiniz güzelim Türkçe kelimeler. Ne zaman online yerine çevrim içi, ne zaman bye bye yerine hoşça kal derseniz, dilimizin o değerli hazine sandığını korumuş oluyorsunuz. Bu gücü kullanın ve Türkçemizi hep birlikte daha da güzelleştirelim. Bu görev artık sizde.
Ve işte size ilk kahramanlık göreviniz. Bugün gün bitmeden sadece bir tane yabancı kelime yerine Türkçesini kullanmaya çalışın. Belki arkadaşınıza okey demek yerine tamam dersiniz ya da oyun oynarken start yerine başlangıç dersiniz. Unutmayın, küçücük bir adımla bile en büyük kahraman siz olabilirsiniz. Bir sonraki macerada görüşmek üzere sevgili kelime kahramanları. Hoşça kalın.